Herkese merhabalar değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalımız Horse Turk'te birlikteyiz. on beş Şubat Perşembe günü gündüz İzmir Altılı Ganyan yorumlarımız sizlerle birlikte olacak. Öncelikle kanalımıza abone olup bize destek olursanız seviniriz. Yine videolara beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Gelelim İzmir'de altı koşulu bir program. Dolayısıyla bir tane altılımız var ve birinci koşuyla saat on beş otuzda Altılı Ganyan başlayacak. Yarış handikap on beş bin dokuz yüz metre mesafeli bir yarış. Ben bu koşuda önceliği iki numaralı Dream Dust'a veriyorum. Bu safkan e, bence e, daha iyi gruplarda koşabilecek kaliteye sahip bir Bosporus temsilcisi. Kısrak babası da Winner Win zaten İzmir pistine çok yatkın bir baba ve kısrak babasına sahip. Daha önce bu tarz uzun mesafelerde istikrarlı ve güzel yarışları vardı. Ben burada rakiplerin de uygunluğuyla birinci sırada tutuyorum Mertcan Çelik idaresinde iki numaralı Dream Dust'ı. Arkasından ekürler buraya çok iyi durumda geliyorlar. beş numaralı Coco Jumbo'yu yazdık mı yeterli olur. Ekürüsü Starman da iyi durumda bu arada. Onun dışında iki tane daha isim daha yazıp burayı bitiriyoruz. Onlar da dört numaralı Barry Nevzat Avcı'yla ve yedi numaralı Good Child diyoruz. Sıralamam ilk ayakta İzmir'de iki, beş, dört, yedi şeklinde oluştu. Tabi sizlerin kendinize göre tuttuğu atlar varsa değişiklik yapabilirsiniz. İkinci koşu handikap yirmi bir bin dokuz yüz metrelik bir yarış. Şimdi bu yarışta ilginçtir. altmış bir kilodan elli kiloya kadar safkanlar var ve genelde böyle handikap yirmi bir yarışlarında mesafe de uzunsa ki uzun sayılır bin dokuz yüz metre bu yarış. Ee, yani çok da kısa değil, en azından orta mesafenin bir tık üstü bir mesafe. E, bu tarz yarışlarda hafif kilolu atların gelme ihtimali de var. Ben o yüzden birinci at olarak sekiz numaralı Cebe Alp'i önereceğim. Orijini zaten uzun mesafeye ve kuma çok yatkın bir isim. Özgün Sezgin Bey elli üç buçuk kilo Mertcan Çelik biniyor. Birinci atım sekiz numaradır. Arkasından beş numaralı Şahsekin çok iyi bir form tuttu. Bir türlü kazanamasa da sürekli iyi koşuyor. İkinci atım beş numara. Daha sonra dört numaralı Fırat Baba, üç numaralı Özekan ve iki numaralı Eymen Ağa diyorum. Bu yarıştaki sıralamam sekiz, beş, dört, üç, iki şeklinde oluştu ikinci ayakta. Üçüncü koşu üçüncü ayak şartlı iki dişilere mahsus bin dört yüz metrelik bir yarış. E, bu tarz şartlı iki yarışlar genelde favorilerin ağırlıklı olarak kazandığı yarışlardır. Bu yüzden şartlı iki yarışlara tek atmak her zaman avantajdır. Ve ben burada bir numaralı Canım Çıtır'ı bu grubun üzerinde görüyorum. E, açıkçası kazanmasını da beklerim. Tek bir rakibi var burada, İrem'im zaten. E, bence bir sekiz arasındaki bu yarışta bizim tercihimiz bir numaradan yanadır ve tek olarak sizlere öneriyoruz. Üçüncü ayakta bir numarayı.
Dördüncü koşuyla devam edelim. Handikap on beş üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre mesafe. Yavaş yavaş üç yaşlılar uzun mesafelere çıkıyorlar. bin dokuz yüzler, iki binler, artık öyle bin dört yüz bin iki yüz koşmak azalmaya başladı. Ee, bu yarışta beş at koşuyor ama gerçekten böyle bariz bir üstünlük biri sağlar mı? Ben açıkçası çok düşündüğümde bulamadım. İki safkan çok ön plana çıkıyor küçük kuponlar için. iki numaralı Silent Destiny ve dört numaralı Canan Can. Bu iki safkanı önce yazmamız lazım. Uzun mesafeye ve kuma gidebilecek pedigrilere de sahipler. Normalde iki dört arasında bir yarış gibi gözükse de geniş oynayanlar uygun kilosuyla beş numaralı Vivernus Pride ve bir numaralı Bonita Mia'yı da düşünebilirler. E, açıkçası geniş kuponlar için. Burada ben dört atı düşünüyorum. Çünkü çok böyle dikkat çekici bir safkan bence yok şimdilik. O yüzden e, küçük oynayanlar iki dört, büyük oynayanlar iki dört beş bir şeklinde geçebilir. Beşinci koşuda alternatif tekimiz gelecek. Bir tek vermiştik üçüncü ayakta zaten bir numaralı safkanı, yani Canım Çıtır'ı. İkinci tek adayımız da burada bir numaralı Dragon Pulse olacak beşinci ayakta. Bu safkan zaten çok iyi bir form yakaladı. bin dört yüz bin altı yüz bu mesafelerde istikrarlı güzel yarışları var. Nevzat Avcı da biniyor zaten. Genelde on üç, on üç kez binip yedi kez kazanmış ama e, burada iki numaralı iki numaralı Like the Stars ciddi rakibi. Yani bir numarayı tek geçmek istemeyenler bir iki ile geçtiği zaman burası yeterli. beş at koşuyor zaten. Normalde bir iki arasında. Bu arada Like the Stars'ta Kadir Tokaçoğlu ile çok başarılı, on sekiz kez koşup dokuz kez kazanmışlar. Yani neredeyse Kadir Tokaçoğlu bindiği iki yarıştan birini kazanmış Like the Stars'la. Ee, son yarışı ölçü değil. Kocaeli'ne gitti. Ahmet Çelik binmişti o gün. Tekrar sevdiği İzmir kumuna geliyor. Hatta bence en başarılı olduğu pist İzmir kumu. Like the Stars'ın. Yani bir iki geniş kuponlar için yeterli, küçük kuponlar için bir numara alternatif tek diyoruz Dragon Pulse. Ve son koşuya geldik. Maiden üç yaşlı İngilizlerin mücadelesi bin altı yüz kumda gerçekleşecek. Burada biraz e, fazla at yazılabilir. iki numaralı Ateş Prens'le başlıyoruz. Bu sene Cougar'ın yavruları gayet iyi gidiyor. E, onun dışında on bir numara Tarrex, dokuz numara Son of Saver, beş numara Jesko ve üç numaralı Batman Çocuğu diyoruz. Bu yarış biraz e, sürpriz aranabilir. Sıralama iki, on bir, dokuz, beş, üç şeklinde son koşuda. Böylece İzmir tahminlerimizi burada tamamlıyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videonun arkasından Kocaeli'de dokuz koşulu tahminlerimizi de bulabilirsiniz. Şimdilik İzmir için söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol şanslar diliyorum.